Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldatmayan doğru tüccarın mahşerde sıddıklarla beraber olacağı müjdesini vermiştir. Başka bir hadisi şeriflerinde ise ticaretle uğraşın ve cesur olun. Çünkü rızkın onda dokuzu ticaret ve cesarettedir buyurmuştur. İbadetlerde ihlası, ihsanı ve makbuliyeti yakalamanın anahtarı da helal kazançtır. İslam'da ticaret konusu ile hoca kategorisindeki ilk yarışmacı hocamız İbrahim Hakkı Dal hocamızı mikrofona davet ediyorum.
العلماء لهم جاه ومنزلة، ووجههم عند مولى الفضل مقبول.
Bir saniye, jüri kağıtları.
قوم إلى الله قد شدت عزائمهم، قوم إلى الله قد شدت عزائمهم، وحبلهم
Ahmet hocam, jüri kağıtları, jüri kağıtları, jüri. Evet, hocam geliyor, kağıtlarınız geliyor. Size mikrofon verelim mi hocam?
Hocam şunu alalım mı?
بحبال الله موصول.
Başlama dur.
العلماء لهم جاه ومنزلة، ووجههم عند مولى الفضل
Bekle, başlama. Kağıtlarımız geliyor. Mikrofonu ayarla şeyini biraz.
Hacı çok.
مقبول. قوم إلى الله قد شدت عزائمهم، وحبلهم بحبال الله موصول.
Altını çok tamam. Çok değil, çok değil. Tamam. Şu an iyi. Şu an iyi. İyi, iyi.
قوم على الملة السمحاء قد فطروا، وشأنهم مع كتاب الله منقول.
Kağıtlar, jüri kağıtları. Hocam kağıtları Tamam.
أعطاهم الله ما شاءوا وأكرمهم، كذاك قال الذي وافاه جبريل.
Ahmet
يا ربنا خذ بنا قلبا لساحتهم لنستريح ويحمى القال والقيل. العلماء لهم جاه ومنزلة، ووجههم عند مولى الفضل مقبول. العلماء لهم جاه ومنزلة، ووجههم عند مولى الفضل مقبول. الله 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 واجعل لنا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Öncelikle bugün burada bulunmamızın müsebbibi olan kıymetli hocam ve hoca kardeşlerim ve bu yarışmaların dengesini sağlamakta büyük emeği geçen saygıdeğer jüri üyeleri ve sizler Allah Resulü'nün kıyamet gününde ümmetimin çokluğuyla övüneceğim buyurduğu sözüne nail olan ve beni görmeden seven kardeşlerimi özlüyorum diye tabir ettiği en değerli ve en şerefli ümmet, Fatih medreselerinin düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasının heyecan dolu finaline hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de sizlere bana ayrılan bu süreçte İslam'da ticaret ahlakından, Allah Resulü ve ashab-ı kiramın ticaret ahlakından bahsetmeye çalışacağım inşallah. İnsanoğlu dünyaya geldiği günden beri ticaret hayatı mevcuttur. Ve tarihin kaydettiği bütün topluluklarda helal kazanç baş tacı edilmiştir. Yüce Allah insanla birlikte yeryüzü ve çevresindeki tüm canlılara yetebilecek nitelikte rızık ve nimet kaynaklarını yaratmıştır. İnsan çoğu zaman dünyanın hakimi, bazen de küçük bir kazancın esiridir. Ticarette kazançlı olmak için en önde gelen unsur güven ve sadakattir. Yaşamak direnmektir, ticaretse güvenmektir. İnsan bünyesinde kanser neyse, ticaret hayatında da ahlaksızlık ve yalan aynı şeydir. Tarih boyunca hiçbir tüccar ahlaksızlıkla payidar olmamıştır. Ticaret, İslami terbiye esaslar üzerine kurulmamışsa eğer, müşterinin terbiyeli olması da düşünülemez. Ticaret piyasası cemiyetin en önemli temelidir. Bu temelin sağlamlığı devlet ve milletin de sağlamlığı demektir.
Her ticaret erbabının çalışmadığı zaman aç kalacağı endişesini taşıdığı kadar kalitesiz mal ürettiği, tezgahında hileyle satış yaptığı ve pratikte inancının gereğini yaşamadığı zaman Yüce Allah'ın huzurunda ağır bir sorguya çekileceğine inanacak kadar sağlam bir akideye sahip olması çok önemlidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde "Ettacirul eminu sadiku yuhşaru yevmul kıyameti ma'an nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin." Sadaka Resulullah. Özünde emin ve sadık bir tüccar yarın kıyamet gününde arşın gölgesi altında olmakla beraber nebilerle, salihlerle ve şehitlerle beraber olacaktır buyurmuştur. Öyleyse gayet imanlı, olabildiğince maddi manevi güçlü, nefsine bakan yönüyle basiretli, Hazreti Ebu Bekir gibi dünya sevgisine gönlünde yer vermeyecek ölçüde Rabbani, Hazreti Ömer gibi muhasebesi Rahmani, Hazreti Ali gibi müşterilerinin karşısında tepeden tırnağa dürüst ve kahraman, Hazreti Osman gibi dünyanın borsa ve faiz sistemini değiştirecek kadar insani değerler abidesi, dışı içine köle, içi dışına hakim bir tüccarın yetiştirilmesi bizim için en büyük gaye olmalıdır. Ticaret bir kimliktir. Ya şahsiyetinizle var olursunuz ya da başkasının ticaret kültüründe yok olursunuz. Zaman gerçeklerle yüzleşme ve acı bir fren sesiyle uyanma zamanıdır. Ahiret yumruğunu yemeden Yaradan'ın razı olduğu bir ticaret hayatı ve bol kazançlı bir yaşam istiyorsak, hangi sektörde veya hangi kulvarda olursak olalım, Rabbim benden nasıl bir ticaret istiyor diyerek kulluğumuzu ifa etmeliyiz. Nice babalar bilirim, tek bileğiyle dokuz nüfus geçindiren ve nice babalar gördüm, çalışırken döktüğü terin her damlasını Rabbine ibadet sayan. Sen sırtını ona buna değil, Rabbine yasla. O hiçbir kulunu darda bırakmaz asla. Öyleyse geleceği ne olacak diye düşünmeden çoluğunu çocuğunu tam bir teslimiyetle Allah yoluna adayan şuurlu anne ve babalara selam olsun. Vakitlerin sultanı olan seher vaktinde evlerine zil zurna serhoş gelen beylerle yazdıkları senetleri ve çekleri döne döne fırıldak olan şahsiyetlerin aydın diye nitelendirildiği şu dünyada akşam evine alın teri, göz nuru, helal kazancıyla gelen ve piyasaya gol yiyeceği fırsatlar vermeyen Malik bin Dinar timsali esnaflara bakın dedirtelim. Miraç'tan kurallar öğrenip gelmiş, levh-i mahfuzun dibinde diz çökerek eğitim görmüş Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ticaret ahlakını bir gösterelim. Emekli olana kadar Allah'a tevekkül edip, emekli olduktan sonra da çocuklara tevekkül ile yaşam mücadelesi vermeyelim. Ey büyük Türkiye'nin Avrupa Leyla'sının Mecnunları! İnsanımızın kimliksiz ve kişiliksiz yetişmemesi için bu vatanın her karışı şüheda kanı ile yıkandı. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Bu vatanı bize armağan edenler canlarını ortaya koymuşlar. Ve bu dünyadan göçerken bir kefeni dahi kendilerine çok görmüşlerdir. Unutmayalım ki biz bizden evvelkilerin ekip biçtikleriyiz. Bizden sonraki nesiller de bizim ticari ahlakımızın semeresi olacaklardır. Ve bir gün herkes görecek ki piyasanın tarzına değil, Allah'ın farzına uyanlar kazanacaktır. Ticaretin en güzeli ve en karlısı Mevla ile ticarettir. İşte bu sözlerime en güzel şekilde örnek olan ashab-ı kiramdan bir kıssa bahsetmek istiyorum sizlere. Bir gün Abdullah bin Cahş ve Sa'd bin Ebi Vakkas savaş meydanının en ön saflarında oturmuş birbirleriyle konuşuyorlardı. Abdullah bin Cahş Sa'd bin Ebi Vakkas'a şöyle dedi. Gel birlikte dua edelim. Ben dua edeyim, sen amin de. Sen dua et, ben amin diyeyim dedi. Bunun üzerine Sa'd bin Ebi Vakkas dua etmeye başladı. Ya Rabbi, benim karşıma öyle bir insan çıkar ki ganimeti ve malı çok olsun. Ben onunla çarpışayım, ganimet ve kazanç elde edeyim dedi. Bu duaya Abdullah bin Cahş amin dedi. Ardından Abdullah bin Cahş dua etmeye başladı. Bakın şu duanın güzelliğine bakın. Ya Rabbi, Ya Rabbi benim karşıma öyle bir güçlü komutan, öyle bir asker ordusu çıkar ki beni Allah yolunda parça parça, lime lime edip şehit etsinler. Ben sana yükseleyim. Sen bana de ki ya Abdallah, nedir senin bu halin?
Ben de diyeyim ki Ya Rabbi ben malımı, canımı, bedenimi senin yolunda verdim. Adeta tabiri caizse Ya Rabbi ben seninle ticaret ettim. Şeytanla değil, dünya ile değil, malla değil, mülkle değil. Ya Rabbi Mekke müşrikleriyle cihad ettim. Canımı ve malımı senin yolunda verdim diyeyim. Bu duaya Sa'd bin Ebi Vakkas amin diyebildi mi sizce? Diyemedi. Nasıl desin ki? Nasıl dili varsın ki? Bu dua karşısında arş-ı âlâ titriyorken, yürekleri Allah aşkıyla coşturan bu duaya amin demek ne mümkün? Ama ne var ki söz vermişti. Adeta nutku tutulurcasına yutkuna yutkuna amin diyebildi. Ardından cihat meydanları kuruldu. Tüm sahabi ve bu ikisi cihada atıldı. Bir müddet sonra kılıçlar yükseldi. Ortalık toz dumana bürünmüştü. Ve Allah yolunda cihat bittiğinde Abdullah bin Cahş'ı aradılar. Abdullah bin Cahş yoktu. Ne canlı bedeni vardı ne cesedi. Sahabiyi bulamıyor, tanıyamıyordu. Neden mi? Çünkü Yüce Rabbim işte o an onun duasına icabet ediyordu. En sonunda kız kardeşi geldi. Kız kardeşi onu parmaklarından tanıdı. Kulağı başka yerde, gözleri başka yerde, elleri başka başka yerlerdeydi. İşte, işte asıl ticaret buydu. Onlar için ticaret mana aleminde ahiretten ibaret. Çünkü ticaret ibadettir. Ticaret bir ülkenin ya da bir şehrin Yüce Allah'a kulluğunu ispatı için en güzel unsurlardan biridir. Ticaret nihayet ve selamettir. Kıymetli Müslümanlar, bizlere her alanda en güzel şekilde örnek ve rehber olan, yokluğu gaflet, varlığı rahmet olan Kur'an-ı Kerim'de bakın Mevlamız nasıl bahsediyor hakiki ticaret ehli kullarından. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Sadakallahul azim. Allah cenneti karşılığında müminlerin mallarını ve canlarını satın almıştır. Mallarının ve canlarının tasarrufunu zaten kendisinin olan Allah'a vermişlerdir. Bu yüzden yukatilûne fî sebîlillâhi, Allah'ın emirlerini ve yasaklarını yerine getirmede mücadele ederler ve Allah yolunda savaşırlar. Allah öldür dediği zaman feyaktulûne, gözlerini kırpmadan Allah için öldürürler. Allah öl dediği zaman ve yuktelûne, bir an, bir saniye bile düşünmeden Allah için ölür ve şehit olurlar.
Rabbim kendisiyle yapmış olduğumuz ve yapacağımız ticarete sadık kalmayı cümlemize nasip eylesin. Ayrıca insanların dilinde nakarat haline gelmiş olan helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım mantığıyla yaşamaktan Mevla hepimizi muhafaza eylesin. Bu konuşmamı tabiri caizse kulaklara küpe olacak bir sözüne tamamlamak istiyorum. Değerli cemaati müslimin, ihvanü din, Müslümanın şanına ve şerefine hile ve aldatmak yakışmaz, yakışamaz, yakıştırılamaz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İbrahim Hakkı Dal hocamıza yaptığı konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz.